Ama hangisi sensin? Bu musun sen? Burkay. <laughs> Jandarma kıyafeti niye kotun üstüne giydin oğlum? <laughs> He? <laughs> Hayır bir de nasıl bir mahalle prensibin varsa en yaraktan arabaların önünde fotoğraf çekebilirsin. Niye böyle yaptın? bin dört yüz elli üç. Elde sigara, tesbih. Jandarma kıyafeti giymiş, gömleği giymiş. <laughs> Niye yaptın bunu? Ha, kotun, kotun üstüne giymiş. Ben de askere gittin sandım. Bu neymiş? Oo, TikToker. Ey yavrum hey. Düşüyor mu lan böyle? Vallahi ya böyle ben de böyle gezeyim ya. Ha benim biraz epilasyon ihtiyacım var. Hey yavrum hey. Nerede olursan ol. Halkalı malkalı. Bu nargile buraya gelecek arkadaş. Gelmeli yani. Ha? <laughs> TikToker Burkay. Bak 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 bak. Hey yavrum hey. King. Kazanacaksın biliyorum. Ama kaç kez kaybettikten sonra bilmiyorum. Kazanacaksın biliyorum. Ama kaçıncı da işte onu bilmiyorum doğrusu. <laughs> Bak şimdi dur. Resmi indiremiyoruz mu ya? Resmi Resmi indiremiyorum galiba. Resmi indirebilsem güzel bir şey yapacaktım da. Neyse dur bakayım. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Nasıl bir şey yapalım? Olmaz. Öyle olmuyor. Neyse. E, Burkay'ın yüzüne odaklanalım. Tamam mı? Hatta ekrana yaklaşın şöyle ekrana. Çok yaklaşın. Sadece Burkay'ın yüzünü görün. Sonra beni dinleyin. Tamam mı? Beni dinleyin. Sadece. Ben şöyle yapayım. Heh şöyle. Kazanacaksın biliyorum. Ama kaçıncından sonra onu bilmiyorum doğrusu. <laughs> Özlü sözler ama. Sesimle beraber dinlediniz mi? Kazanacaksın biliyorum. Ama kaçıncıdan sonra onu bilmiyorum doğrusu. Burkay. Aa, Burkay kardeşim niye böyle bir profil şeyi oluşturdun kendine ya? Do it with passion or. Bir dakika.
İsteyerek yap ya da hiç yapma. <laughs> Oğlum öyle bir oturmuşsun ki yani bir de bu söz altına olmamış gibi sanki, yanlış anlama beni ama hani <laughs> kendimi şey gibi hissettim ya. Genel evin önünden geçerken hani e, isteyerek yap ya da hiç yapma.
Allah Allah. Aha, o ne oldu öyle lan?
Bagis Atilla iki üç güzel bir ani gelir mi?
Baksana sen genel evin önünden geçerken isteyerek yap ya da hiç yapma. <laughs> Ya Burkay. Burkay ne yaptın Burkay? Yavrum Halil. <laughs> İşte bundan bahsediyorum amına. <laughs> Şeker. <laughs> Aslanım be. <laughs> İrem. Bebeğim. Lune, Muste. Kalpler, ateşler, alevler neler oluyor ama. <laughs> Bununki de açık mı? Eyvah eyvah. Pussy Hunter. Bu gece bu tepeden köz gibi görünen şehir kül gibi savursa da bizi umurumuzda değil. <laughs> Ya nasıl gençlik ya. Vicdansızlarla uğraşırken kalmadı bende hiç vicdan. <laughs> Vicdansızlarla uğraşırken basket topumdan. <laughs> Vicdansızlarla uğraşırken ben. <laughs> Vicdansızlarla uğraşma şeklim ektedir amına koyayım. <laughs> Vicdansızlarla böyle uğraşılır işte aslanım benim. Boş yere bekleme yardım. Bekleme, reddedecek seni Tanrı. Of. Allah belamı versin. Darwin böyle dinsiz olmamıştı. Yüce Rabbim. Yüce Rabbim. Of. Şunun yanında ben de Müslüman mıyım amına? <laughs> Kalabalıkta yalnız kal. Bir fotoğraf karesinde anlat beni. <laughs> Fake feelings. Bu neymiş dur bakayım. Feelings ne demek? Neyin bir şey, sahte bir şey yazmış. Dur bakayım neymiş bu. Sahte duygular. Bende İngilizce yok, bakarım. Şey nerede? <clears throat> Ulan var ya. Burkay vallahi kardeşim hakkını helal et.
İyi eğlendik ya. İlkcan Esenli. Şimdi aa Instagram'ı kapattık komple. İlkcan Esenli ha. Ya bakalım Atelstan. Aa işte böyle ya. Böyle güzel bak. Ne kadar güzel. Güzel bir anı paylaşmış. Mesela yani basketbol topuyla kahpeliklere meydan okumak yerine hiçbir iddia veya hak talep etmemiş. Oturmuş efendi gibi kamp sandalyesine, önüne yakmış ateşini. Belli ki arkadaşıyla gitmiş. Eline de almış içeceğini güzelce. Oturmuş. Keza arkadaşı bak yazmış adam. Ne öyle bebeğim hayatımlar yok, canımlar yok. Bak Yağız yazmış oraya. Adam yazmış. Cool'luğa bakar mısın? Yüce Rabbim bu adam erkekse ben neyim? Like atmış geçmiş ya. Ya like atmış geçmiş, bakmamış bile ya. Ya cevap yazmamış, tenezzül etmemiş. Senin yarağını yiyeyim ben. Senin yarağını yiyeyim ben. Erkek görün amına koyayım, erkek. Ondan avradını. <laughs> Yige, yigenim. Yigenim çok, çok dertli bakıyorsun uzaklara. Bir derdin mi var? Derdim çoktur heyecan. Oğlum, oğlum dur. <laughs> Şu küpe yazılacak şey mi bu şimdi? Allah rızası için ya. Ya <laughs> bu küpe, bu küpe, şu entelektüel hareket, dövmeler, yani aksesuar, <laughs> aksesuar yüzüklerine yazılacak şey mi bu? Derdim çoktur heyecan. <laughs> Derman Tarçın artı bir. Bu ne oldu öyle ya? Güzel bak, bunu beğendim. Ay Sakine'yi beğendim. Pardon. Fotoğraf nereden beğeniliyor ha? Sakine'yi beğendim yanlışlıkla. Ya aynılarını koymuşsun oğlum. Yakışıklı çocuksun ha. Bura nereymiş? İstanbul. Ne? Tac Mahal lan bura. Ah Teslan ya. Of.
Bu da bizim Baybars. TikToker Baybars. Kim bilir şu yorumu bana nasıl darladın da yazdırdın ya. He? Yoksa kendim mi yazdım? Hatırlamıyorum valla. Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? <laughs> Ben niye yanıyorum? Bana ne amına koyayım? Yanan yansın. Sikeyim karanlıkta kalanı amına koyayım. Allah Allah. <laughs> Yakışıklı güvenlik. Bisiklet. <laughs> O- otuz yaşına gelmişimdir. Babam bana hiç bisiklet almamıştır. <laughs> otuz yaşında ilk defa kendime bisiklet almışımdır. <laughs> O sırada ben. <laughs> Aman. <laughs> Sonra bisikletin on beş taksidi aklıma gelir. <laughs> Sonra bisikletin on beş taksidi aklıma gelir ama. <coughs> Bakmayın siz mezar taşlarındaki o rakamlara. İnsan sık sık ölür ve yeniden doğar aslında. Nerede mezarlık amına koyayım? Ne iş kim lan? Ne işler karıştırıyorsun Mustafa? <laughs> Kız sandım amına koyayım. Şöyle bir pozu bir erkek niye verir ki? Baksana. <laughs> Şey gibi aynı. Kovir misin? Kov benim ulan kov benim gibi. Baksana olaya bakar mısın? İnanılmaz. Ben bu olayı çok sevdim. Ben bunu yaparım sürekli ha, haberiniz olsun. Oo bro yakıyorsun. <laughs> Ulan Mustafa az hunter değilsin Kur'an çarpsın. Güzel bir şarkı buldum. Kendimi onunla öldürdüm. Sonra bir diğer şarkı duyup hayata onunla geri döndüm. Nereye gitti ya? Aho, beni mi engelledin amına? Pezevenk. Vallahi ben bu olayı sevdim. Bak ben bunu sürekli yaparım. Gülmekten gözümden yaş geldi ya.